Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunu tut diyor ama bakalım. Tutabilecek miyiz? Ta oraya gittik ama. <coughs> Kusura bakmayın. Hadi abi, hadi abi. <clears throat> Abi bugün inşallah tutacağız o balığı. Yani inşallah. Hadi abi, hadi yapma şunu ya. Geliyor lan, geliyor. Hadi. Aha var, aha tuttum, tuttum. Tuttum lan. <laughs> Hayır gitme. Kopma ne olur. Canını yerim senin. Gel. Gel güzelim. Haydi. Gel lan oraya. Seni düdük. Ya gel işte ya. Ne kadar inatçısın ya. Hadi lan. Ne inatçısın ya gerçekten. Haydi. Kopacak anasını ya. Kopacak. Gel buraya. Haydi ya, haydi gel. Gelsene. Ben çekmiyor muyum yoksa ya? Gel hadi ya. Öf de hela. İnatçı bir balık ya. Anam. Ya aşağı düştüm ya. Ağzına tüküreceğim ya. Tam istediğim, tam balığı yakalıyordum ya. Of of. Senin kafana tüküren balık. Ne cins sapık bir balıksın ya. Cinsi sapık balık. Nasıl tutacağımı biliyorum da nasıl yakalayacağımızı yapamıyoruz.
Aha var, yakaladım. Şimdi diyor ki Real India Moving, tamam. SC. Gel işte, inat etme. Yakalayacağım seni. Allah'ım, bir balık ne kadar zor olabilir ya. Gel buraya. Gel işte la, ne kadar inatçısın ya. Mousepad'de yer kalmadı, hadi. Gel bakayım seni küçük çirkin şey. Seni çirkin balık. Tamam herhalde. Yok.
Hey, if you got that salmon, I just heard Cheeseburger was spotted at Lanero Building Supply.
Tamam. Bu cins balığı. Ya abi yapma ya. Var yapma. Neyse dur şurada şey yapak bari de. Ne kadar cins bir balık ya. Allah'ım ya sabır. Çıldıracağım ya. Perk aldık da ne oldu abi? Çok bir şey mi alabileceğiz ha? Perklerde sanki çok bir şey var anasını. <coughs> Pardon, pardon. Sanki dersin, ah, al işte. Abi bana heli yok mu? Heli. Neyse bu olsun. Olur abi, olur olur. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım abi. Ne diyorsun ya sen? <laughs> Abicim manyak mısın, deli misin? Elimizde de balık oltası kaldı. Ne? Bu nasıldı? Böyle değil. Ben bilmiyorum ki bunu ama ya. La oğlum var ya, ben bunu La oğlum bir dur sen de ya. Üf. Ben bunu harbiden bilmiyorum ki nasıl gideceğim. Nasıldı bu? Hı. Tamam, space'leymiş. E tamam, niye başta göstermiyorsun düdük? La yükselen bırakacağım ya. Gideceğim yere götürsün yeter beni. Aha dur la. Görüşürüz genco.
<coughs> Ay. Ya ne search zone'u ya. Abartma. Anana avradını. Adam varmış lan.
Maybe we should straws.
Fuck that, I can't draw worth shit.
Fine, you guys go then. It's just a fucking bear. Besides, we're armed.
İzliyorsunuz.
Bears can take a few rounds before they go down. They're strong as hell. This one time I saw a bear swipe a guy's face off.
E git la.
Jesus. Did he survive?
Allah'ım ya sabır.
Yeah, but he had to get a new face.
Gitsenize. Aa, kafayı yiyeceğim.
I wouldn't mind a new face, but not that.
Abi gitmiyorlar.
Heard enough.
Beyin yüklendi oğlum size.
You're both going in.
Just because I seen a guy get his face ripped off by a bear don't make me no expert.
Good enough for me. Get in there. What was that?
Hele şükür. Abi delireceğim ya.
Could have swore I heard something.
Ben size ne yapacağımı biliyorum da.
Joseph's love gives me the strength to accomplish anything.
Doesn't sound right at all.
Size yapılabilecek en iyi şey bu arkadaşım. Sinir ettiniz adamı ya. Daha ne gidiyorlar ne dönüyorlar. Şey, değişik değişik karışık kuruşuk kişiler. Kafasızlar ya. Lan ne beyin yoksunusunuz abicim sizi. Tek tek bakalım ya. Kafayı yiyeceğim ya. <coughs>
Whatever you do, don't be shy or anything. Just get right up in there and give him the salmon.
Ana.
Cuddly little guy'll eat it right out of your hand, don't you worry.
Yes, balık. Balığı bunun için tutmuşuz bu arkadaş için herhalde. Aman bağırma da ye işte öf. Sen artık benimlesin. Küçük küçük küçük. Ne de güzel yiyorsun sen onu öyle. İnsan... Ah ne diyorsun ya sen? Ne yapacağız şimdi? Ah sen ne diyorsun? Ama ha, ben tek başıma da hallederdim ya.
Lan bir dakika ya, bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika ya, elimde güzel bir şey yok. Ya abi öyle bir şey yok, öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey mi var ya? Saçmaladın ha oyun. Eyvallah eyvallah eyvallah, saçmaladı oyun. <coughs> Oo başım. Başım ağrıyor ya var ya gençler. Şimdi bir dakika. Kafanıza tüküreceğim sizin. Bir dakika gençler. Abi yavaş yavaş. Abi canım gidiyor hemen hemen, dur ki. Ulan oğlum bir dur lan. Canım azaldı ya. Dur. Ama onu ben alacaktım yani. Niye öyle yapıyorsun?
Hot damn!
Düdük.
I heard you found Cheeseburger. With you, I know he's safe. Just remember, don't actually feed him cheeseburgers, 'cause, you know, he's got the diabetes.
Tam istediğim gibi olmadı ama olsun, idare eder. <coughs> Bunu da atacağız. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Görüşürüz.
Deputy, I heard you saved old Cheeseburger from the cult. Good work.
Konuşsun da.
Fowler boys trained him well. That bear will maul anything you tell him to. And He's something of a local celebrity. So don't be surprised if people care more about him than you.
Neyse, hadi bay bay.